Bakayım mı? Vallahi bakayım bir dakika. Türk mü? Kahve <laughs> tabii ki. <laughs> Şu an Kur'an'la uğraşıyorum. Sette bir tartışma çıktı. Arapça bildiğim için ben bir şey söylüyorum, diyorlar ki yok hayır hayır Türkçe öyle yazmıyor Kur'an'da. Ben de bununla uğraşıyorum. Tercüme ediyorum <laughs> Kur'an onlar için. Dolayısıyla onunla uğraşıyorum şu an. Psikolog ya da avukat. Daha çok avukat olurdum. Civciv. Bilmiyorum neden ama çok seviyorum. <laughs> İman Casablanca derim mesela, <laughs> dermişim. Yok hayır öyle. En son ne arattırdım? Kuaför Vadi İstanbul. <laughs> Buraya gelmeden önce onları aradım çünkü. Arabesk çok söylerim. Ben zaten şarkıcıyım. Ebru Gündeşler'in bütün şarkılarını severim ama Arapça şarkı söylediğimde daha çok rahat oluyorum. Hepimiz yalan söylüyoruz. Burada çıkıp da ben yalan söylemiyorum demeyeceğim ama en son ne zaman dedim hatırlamıyorum. Belki çok söylüyorum ki <laughs> yalanı hatırlamıyorum, bilmiyorum. Hep çok zamanında gidiyorum. Sete de hep lobide bekliyorum. Ama bazen trafik oluyor, bazen istemeyerek oluyor bazı şeyler. Bir insan kendinden vazgeçip de öbür tarafa ya da bir şeye daha çok emek veriyorsa fedakarlık bu. Üzülürdüm çok ya. Çünkü bir sürü yapmak istediğim o kadar şey var ki onları yapmadan gitmeyeyim ya. <laughs> Kesinlikle Atatürk zamanında bir kadın olarak benim için bu çok büyük bir fırsat olurdu. İnsanların fikirlerini okumak çok merak ediyorum. Çünkü hep bizim dışımız içimizle aynı değil. Yabancı Johnny Depp derim. Türk Haluk Bilginer. Koronadan önce yani bayağı zaman oldu. Yıldız Tilbe. Çok bağımlıyım, özellikle Instagram'a. Başka bir ülkeden geldiğim için hani buradaki Türk halkı nasıl bakıyor bir yabancıya, yabancı bir oyuncuya çok merak ettiğim için. Ama setteyken güzel bir tarafım var. Setteyken telefona hiç bakmıyorum. Kesinlikle yaz.